İyi akşamlar. Turkcell günlük grafik. En son on dokuz Nisan'da yirmi dört direncine yakınken bir video yapmıştım ben. Ee, bir kontrol ettim. Hatta neredeyse tam oradaymış değil mi? Eh, yani yakınmış. yirmi üç otuz kapanışını yapmışız orada. E, dolayısıyla kalan günlerde yirmi dörde değmiş. yirmi dörtten de e, serbest düşüş. Şimdi şunu söyleyeyim. Hani e, on sekiz delinmedikçe çok paniklik de bir durum yok. Yani on sekiz delinirse tabii o biraz daha sıkıntılı bir şeye işaret edebilir. Döneme işaret edebilir Turkcell için. Bir miktar daha çekilmesi beklenebilir. Onun için on sekizde daha önce alıcılar çıkmıştı. Yine aslında benzer bir yerde tepki verdi. on sekiz altmış civarlarında. E, ki burada benim dikkatimi çekti Turkcell. E, oradan on dokuz altmışa hızlıca e, alıcılar geldi. Bugünkü mum da güzel, onu da söyleyeyim. Devam beklenir yani böyle bir mumdan sonra. Ertesi gün bir yeşil daha beklenebilir. Yarın için on dokuz yirmi iki direnç o anlamda. O, o aklınızda olsun. Yani gün içi direnç, yani gün içi işlemleri de çok şey yapmayın tabii. Kullanmayın yani garantisi yoktur da çok zordur ayrıca. E, dolayısıyla buradan tepkinin devam etmesi beklenebilir. Hacminde çok büyük bir düşüş yok. E, belli bir piyasa var. E, bu piyasası devam ediyor bir taraftan. Yani genel uzun vade baktığınız zaman zaten çok da düşebilen e, bayağıdır. Hani iki bin on altıdan bu yana iyi kötü diplerin yükseldiğini görüyoruz Turkcell'de. iki yüz ortalaması delindiği zaman piyasa burada alıcı oluyor. E, dolayısıyla hani böyle hani buraya kadar geldiyseniz, yani yirmi dörtte yirmi üçlerde elinizde kaldıysa hani zaten artık buradan sonra çok yapacak bir şey yoktur eğer stop koymadıysanız. Ama buradan aşağısı e, biraz daha dediğim gibi tehlikeli bir e, alana işaret edebilir on sekizden aşağısı. Yani bir şeye gelmiş zaten, yani şurada yirmi dört R S I. E, yani normalde Turkcell'de yirmi dört R S I her zaman görülmez. Şöyle göstereyim. Yani yirmi dört R S I'de alınabilir Turkcell açıkçası, o risk alınır. yirmi dört. Yani şirket için çok negatif bir haber e, yoksa, e, batmıyorsa, etmiyorsa, e, yani öyle her zaman diyorum ya. Şurada bak iki bin on üçten beri kaç kere görmüş. Ya R S I benim en sevdiğim e, gösterge. Yani bir osilatördür. sıfır yüz arasında oynar. E, ama çoğunlukla da yanılmayan bir osilatördür o anlamda. Hani her zaman büyük karlar getirmeyebilir. Risklidir de yani kendi içinde yüzdesi olarak elbet bir risk barındırır. E, ama yirmi dörtten de e, Turkcell'i beklemezsiniz tabii. Oradan e, kırk bir R S I'ye kadar bakın güçlü de bir tepki vermiş. Ha, bu buradan kalkıp yetmiş seksen R S I'ye gider. Yükseliş trendine geçer. O manaya gelmiyor. Ama mesela çok tepki kovalayan vardır piyasada. Yani özellikle R S I tepkisini kovalar yani bütün traderlar kovalar. Bir şey böyle çok düşerse R S I'ye, özellikle güvenli bir şeyse orada genellikle alımlar gelir. Burada da bu olmuş. Yani bu güzel bir mum diyorum. Bu mumdan sonra yarın da bunun devamı beklenebilir. Tabii e, majör anlamda yirmi dörde bakacağız. Yani Turkcell daha önce devasa bir alanda sıkışmıştı. on dört civarları vardı aşağıda. on dört on beş civarları. on sekize yakın alanda o on sekiz çok karın ağrısı oldu. Hatta iki bin on sekizden beri biz takip ettik. on sekizi kıramadı. Ee, Yani bir senaryo tabii böyle bir şey olabilir. Hani yeni bir bant yapabilir kendine, bu bantta e, bir dirence, bir desteği şeklinde de hareket gerçekleşebilir. Ama yirmi dört geçilmedikçe şey değil, hani orta uzun vadecilerin de sevineceği bir şey henüz e, olmaz. Yani yirmi dört geçilmeye başlarsa burada da yeni bir hedef arkasından beklenebilir. Yani dolar grafiğini açmayayım, o çok kötü zaten. Hadi açayım ya da. O rezalet. Burada dolar grafiği, dolarda yeni bir dip yaptı. Ya şimdi şunu da söyleyeyim, dolarda ne zaman bir yeni dip gelse bu tür ciddi şirketlerde e, onun üstüne tekrar bir fiyat çıkar yani. Siz dolar grafiklerini bir incelerseniz e, büyük böyle yeni diplerden sonra özellikle alımlar geldiğini e, görürsünüz. Yani o anlamda yeni bir dipte bir yirmide şu an. E, maalesef o dolar grafiği çok üzücü. Ha, şimdi diye ne olacaktır? Düzelt grafiği al, düzelt. Bir şey değişmiyor yani. Çok fazla bir temettüsü olmadığı için Turkcell'in yani beş sent, beş sent, beş sent baktığınız zaman öyle çok temettüsü yüksek bir şirket değil. Hani tabii T L kıymetliyken biraz daha görece olarak daha iyi temettüler verdi. altmış dokuz sent mesela. Durum bu arkadaşlar. Benim söyleyebileceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.